Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce sizlere benim de severek takip ettiğim bir siteden bahsetmek istiyorum. Golvar.com'da günlük iddaa tahminleri, köşe yazıları ve güncel spor haberleri bulunuyor. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Sizler de siteyi ziyaret ederek göz atabilirsiniz. Ayrıca kanalımızda devam eden çekilişimizi de hatırlatmak istiyorum. 20 Mayıs tarihinde sonuçlanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Süper Lig'de bu sezon beklenmedik performansa imza atan futbolcu kim? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. FIAS'in haberine göre Bayern Münih'te teknik direktörlük koltuğuna oturan Thomas Tuchel gelecek sezon kadrosunu iyileştirme hamlelerini yaparken kulüpten Ousmane Dembele'yi talep etti. Thomas Tuchel ile Dembele 2016-2017 sezonunda Borussia Dortmund'da birlikte çalışmışlardı. Bu sezon Katalan devinde 30 maça çıkan Fransız yıldız toplamda 8 gol 7 asiste imza attı. Dembele'yi takıma kazandırmayı çok isteyen Tuchel'in yönetime raporunu sunduğu da belirtildi. Bavyera ekibinin Dembele için yakın zaman içinde teklif yapması bekleniyor. Premier Lig'de gelecek sezonu şampiyonluk hedefiyle açmayı planlayan iki dev kulüp Chelsea ile Manchester United'ın Inter'in Arjantinli forvet oyuncusu Lautaro Martinez'i kadrosuna katmak istediği öne sürüldü. Football Insider'da yer alan habere göre İtalyan ekibi 70 milyon euroluk bir teklif alması halinde golcü oyuncunun satışına onay vermeye hazırlanıyor. 25 yaşındaki Martinez bu sezon takımı adına tüm kulvarlarda çıktığı 49 maçta 23 gol 8 asiste imza attı. Martinez'in 2026 yılına kadar Inter'le olan sözleşmesi de devam ediyor. Arsenal ve Manchester City'nin hedefinde Milan forması terleten başarılı orta saha İsmail Bennacer bulunuyor. 4 sezondur Milan forması giyen 25 yaşındaki Cezayirli futbolcunun sezon sonunda takımından ayrılması bekleniyor. Bu sezon 39 maça çıkan Bennacer bu maçlarda 3 gol 2 asiste imza attı. Merkez orta saha ve ön libero olarak görev yapan 25 yaşındaki orta sahanın Milan'la 2027 yılına kadar devam eden sözleşmesi de bulunuyor. İki İngiliz devinin sezon sonunda Bennacer için teklif yapacağı aktarılırken Milan'ın da 50 milyon ve üstünde bir rakama satışa onay verebileceği belirtildi. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Fırtınada transfer listesinin başında Bruno Petkovic geliyor. Dinamo Zagreb forması giyen 28 yaşındaki forvetin kulübüyle bir yıl kontratı kaldı. Bjelica'nın gelişiminde kilit rol oynadığı Petkovic, Hırvatistan milli takımına yükselmişti. Bjelica yıldız oyuncuyla Trabzonspor'da tekrar buluşmak istiyor. Dinamo Zagreb'in 1.2 milyon eurodan yeni sözleşme teklif ettiği Petkovic'in henüz kulübüne cevap vermediği de haberde yer aldı. Bu sezon çıktığı 38 resmi maçta 13 gol 9 asistlik performans ortaya koyan yıldız santrafor güçlü fiziğiyle dikkat çekiyor.
Geçelim Beşiktaş'a. Habere göre Beşiktaş'ın gündemine son olarak Pep Biel geldi. 26 yaşındaki İspanyol orta saha bu sezon Olympiakos formasıyla 21 karşılaşmada 8 gol 2 asiste imza attı. Pep'in sözleşmesi 30 Haziran 2027 yılında sona erecek. Başarılı oyuncunun durumunu araştıran siyah beyazlı ekibin uygun şartların oluşması halinde teklifte bulunabileceği belirtilirken oyuncuyla Avrupa'dan başka takımların da ilgilendiği ifade edildi. Güncel piyasa değeri 6 milyon euro olan Biel sezon başında Kopenhag'dan Olympiakos'a transfer olmuştu. Beşiktaş'ta yeniden Rıdvan sesleri yükselmeye başladı. Siyah beyazlı ekip 21 yaşındaki sol bekini 4 milyon euroya Glasgow Rangers'a satmıştı. Ancak genç oyuncu İskoçya'da aradığını bulamadı. İskoç basınında yer alan haberlere göre Rıdvan sezon sonunda yeniden siyah beyazlı formayı giyecek. Şenol Güneş gelecek sezon geniş bir kadro istiyor. Rıdvan'ın da Arthur Masuaku'yla sol bek için mücadele etmesi bekleniyor. Siyah beyazlı ekibin genç yıldız için sezon sonunda İskoç ekibine kiralama teklifi yapabileceği belirtiliyor. Gana Soccer'ın haberine göre Beşiktaş yönetimi Strasbourg forması giyen Djiku ile ilgileniyor. Söz konusu haberde siyah beyazlı ekibin transfer için Fransa'ya gittiği ve ön görüşmelerde bulunduğu kaydedildi. Transferde somut adımları atmaya başlayan Beşiktaş yönetimi Strasbourg'daki performansıyla göz dolduran başarılı oyuncu için şartları zorlama kararı aldı. Trabzonspor ve Hoffenheim'ın da 28 yaşındaki savunmacıyı kadrosuna katmak istediği iddia edildi. Stoper bölgesinde görev yapan Djiku, sağ bek ve ön libero mevkilerinde de forma giyebiliyor. Sırada Fenerbahçe var. Alexander Sörloth için yeni rota Fenerbahçe olabilir. Türkiye'ye kiralık olarak gelmesini ve satın alma opsiyonunun da sözleşmeye eklenmesini özellikle gündeme taşıyan İspanyol basını Real Sociedad'ın olumsuz tavrının Norveçli golcü için kritik açılımlara sebep olabileceğini belirtiyor. Norveçli golcü bu sezon ligde 29 karşılaşmada görev aldı. 27 yaşındaki santrafor bu maçlarda 10 gol 1 asist üretti. Güncel piyasa değeri 12 milyon euro olan Norveçli golcü oyuncu için Fenerbahçe daha önce iki kez daha girişimde bulunmuştu. Avrupa'da birçok ismi gündemine alan Sarı Lacivertli ekip aradığı forveti İngiltere'de buldu. Kanarya Southampton'da forma giyen Onuachu'yu listesine aldı. Takvimin haberine göre Fenerbahçe yetkilileri 28 yaşındaki Nijeryalı golcünün durumunu yakından takip ediyor. Golcü futbolcu takımı Southampton'ın Premier Lig'den düşmesi halinde bir alt lig olan Championship'te forma giymek istemiyor. Kulübü Southampton'la sözleşmesi 30 Haziran 2026 tarihine kadar devam eden 2.01 boyundaki futbolcunun menajeriyle önümüzdeki haftalarda temas kurulacağı da öğrenildi.
Portekizli hocanın istediği isim Mönchgladbach'ta forma giyen Stephy Mavididi. Sabahın haberine göre Fenerbahçe sol kanat için Kent'le Mavididi arasında tercih yapacak. Fransa'da forma giyen İngiliz oyuncu Arsenal altyapısından yetişti. 24 yaşındaki sol kanat bu sezon 22 maçta 4 gol 1 asist kaydetti. Sözleşmesi 2024'te bitecek olan Mavididi'nin güncel piyasa değeri ise 8 milyon euro. Sarı lacivertli ekibin başarılı futbolcu için maliyet araştırması yaptıktan sonra son kararını vermesi bekleniyor. Son olarak Galatasaray, foto maçta yer alan habere göre Lucas Torreira ve Sergio Oliveira'ya alternatif orta saha oyuncusu arayan Galatasaray'ın Fatih Karagümrük forması giyen Ozdayev'le ilgilendiği iddia edildi. Ozdayev'in menajeri Anzor Gargayev bu iddialarla ilgili açıklama yaparken oyuncusuyla birçok takımın ilgilendiğini de doğruladı. 30 yaşındaki yıldız isim bu sezon 29 karşılaşmada görev aldı. Ozdayev bu maçlarda 5 gol 1 asiste imza attı. Güncel piyasa değeri 2,2 milyon euro olan başarılı oyuncunun da Galatasaray'a gitme fikrine çok sıcak baktığı ifade edildi. Orta saha arayışında olan Galatasaray yönetimi Fransa'ya çıkarma yaptı. Cimbom Toulouse'da forma giyen Branco van den Boomen'ın peşine düştü. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan başarılı oyuncu için somut adımlar da atılmaya başlandı. İtalyan gazeteci Fabrizio Romano da Galatasaray'ın bu transferdeki ilgisini doğruladı. Toulouse kulübüyle sözleşmesi bu sezonun sonunda bitecek olan 27 yaşındaki Hollandalı merkez orta sahaya teklif yapıldığı ve oyuncudan cevap beklendiği dile getirildi. Bu sezon 36 maçta forma giyen Hollandalı yıldız 6 gol 13 asiste imza attı. Takvim'in İngiliz basınından derlediği habere göre Sarı Kırmızılı ekibin listesine aldığı son isim Daniel Amartey oldu. Oyuncunun sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Leicester City de Amartey'nin takımdan ayrılacağını açıkladı. Cimbom'unsa Ganalı stoperin menajeriyle temasa geçtiği öğrenildi. 28 yaşındaki futbolcu Leicester formasıyla Premier Lig'de bu sezon 20 maça çıktı. 15 milyon euroluk güncel piyasa değerine sahip olan başarılı savunmacıyla Serie A'dan Inter ve Milan'ın da ilgilendiği ifade edildi. Amartey takımdan ayrılması beklenen Victor Nelsson'un yerine düşünülüyor. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.